Evet arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bu videoda Fortnite dolabımı sizlere göstereceğim ama sadece Fortnite dolabını sizlere göstermek olmayacak. Bu videoda toplam dolabıma harcadığım V-Bucks'ı ve parayı ya da ikisinden birini yorumlarda tahmin eden bir kişiye, bu video paylaşıldıktan 24 saat içinde tahmin eden veya yaklaşan bir kişiye 5000 V-Bucks vereceğim. 5000 biraz az gibi gözükebilir ama yani bunları biz gerçek yaptığımız için 10.000 veremiyorum. Kusura bakmayın. Neden 10.000 veremediğimi de söyleyeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi Ankara'daki evdeyim. Yani eski evimdeyim. Eski evime tekrardan taşındım, Ankara'daki evime. Duvarda gördüğünüz üzere şurada yalıtımlar var. Duvarda, tavanda, orada, burada. Bunların hepsi değişecek. Yani o yüzden bu aralar birazcık yayın açamıyorum ama bu videoyu izlediğinizden birkaç gün sonra büyük ihtimal yayın açmaya başlarım. Bu odamın değişme sürecinin hepsini de kayda alacağım. Yani bunun da bir videosunu yapacağım. Kısa bir sürede hallolacak, böyle aylar sürmeyecek. Bu arada bugün kargom geldi bir tane. Tamam mı? <laughs> Bunları biliyor musunuz? Böyle ürünler şey olmasın diye sarıyorlar. Ürünler kırılmasın diye. Bunları patlatmayı çok seviyorum. Bu birazcık büyü. O küçük tarzlarından değil bak. Çok çok zevkli. Şu an bunu videodan sonra patlatacağım için çok mutluyum. Bakın. Patlatayım sizin kulaklarınızı ASMR. Aa, dur. İndirme pozisyonuna geçiyoruz. Patlasana lan. Oh. Oh. Bunu videodan sonra patlatacağım için şu anda çok mutluyum. <laughs> Neyse, boş yapmadan videoya geçelim. İyi seyirler bu arada, içerik mağazasında Erm00n kodunu kullanmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Instagram erm00nfn. Hadi videoya geçelim. Evet, şimdi dolabıma geçtim beyler. Bu arada dediğim gibi dolabıma toplamda ne kadar V-Bucks ve toplamda ne kadar lira harcadığımı tahmin edene 5000 V-Bucks vereceğim. İlk 24 saat içinde, o yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi burada sezon X'te gelen bir skin seti var gördüğünüz gibi. Dark serisi, kara seri, Dark seri bilmiyorum <laughs> İngilizce olarak ne geçiyor. Green Arrow. Bu arada bunları böyle çok tek tek söylemeyeceğim çünkü bildiğiniz şeyler sadece çok önemli şeyleri göstereceğim. Onun harici kaydırıp geçeceğim. Siz oradan merak ettiğiniz varsa bakarsınız. İşte Buga, Ariana Grande, LeBron James, Neymar var. Sonrasında aşağı iniyorum. Değerli şeylere bakıp size söylemeye çalışacağım. Süper kahraman var. Süper kahramanlar kompetitifden, yani normal oyun ve kreatif harici modlardan, yani arena ve turnuvalardan kaldırıldı. Çok saçma bir şekilde ama iyi ki kaldırıldı yani. Keşke geri dönse demiyorum. Çünkü geri dönse herkes şu beyaz halini kullanıyor ve bu artık sinir bozucu olmaya başladı. Zaten bunu sürekli söylüyordum artık kaldırılması lazım falan diye ama Fortnite ilk defa kendi komünitesini de normalde dinleyip şey yapmaz. Kaldırmaz yani. Sonrasında önemli olarak göstermeye çalışacağım başka çok fazla şey var bu arada. Sezon 6'dan beri hani düzenli olarak <laughs> V-Bucks alıyorum. Yani çok fazla skin alan birisi değilim ama uzun süredir skin alan birisi olduğum için dolap zaten fazla fazladır. Göreceksiniz. Burada basketbolcular var. Bunların kombini güzel aslında. Ben beğeniyorum da hani bunlar artık Bambi skin'i oldu Bambiler kullandığı için. Burada kurabiyeler var. Kurabiye skinleri. Bunun erkeği de var, kızı da var bu arada. Burada erkek basketbolcu var. Galaxy var bu arada. Galaxy Samsung Note 9 da alınıyordu yanlış bilmiyorsam. Bu skin var değerli olarak hesapta. Sonrasında Mission Fransız kayakçı var. Fransız kayakçıyı seviyorum ben bu arada. Burada Night Bee diye bir skin var. Benim en çok sevdiğim bu aralar kullandığım Shot Stopper isminde bir skin var. En çok bu kısmıyla altın kazma kullanmayı seviyorum. Kazmalarda da zaten en beğendiklerim. Burada da en beğendiklerimi göstereceğim bu arada. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O yüzden burada Striker Speed <laughs> okuyamadığım bir şey var. Yine bunun gibi bunu da altın rengini kullanmayı seviyorum ama ya bunların ikisi arasından bilmiyorum. Bunu daha çok seviyorum ya. Bunu izleyicilerimden birisi hediye etmişti yine. Burada cüce mi denir buna? İşte bir tane skin var. Bunu da seviyorum. Sevdiğim skinler arasında. Bu sezon çok fazla kullanılan skinlerden. Değerli olarak Wildcat skin'i var hesapta. Bu skin yaklaşık 120 dolara satılırken ben yayıncı olduğum için bana 30 dolar, 20 dolar tarzı bir şey satmış. Tam net olarak hatırlamıyorum. Skin böyle zaten tarzları da var. Benim takımın ismi Wildcat ama takımla bir alakası yok. Normal Nintendo Switch skin'i olarak geçiyor. Güzel skin ama bu da işte herkes tarafından, hani parasını veren herkes tarafından aldığı için artık bir tık baymaya başladı. Ama yine de hala güzel skin, hala kullanılır, kullanılır yani. Bu İstanbul'da Gaming House'a gittiğimde çok fazla kullandığım skin. Çok güzel skin, robot adam işte ama bu da çok fazla kullanıldığı için artık kullanasım gelmedi. Bu zaten benim main'im. Bu videonun kapağında da göreceksiniz büyük ihtimal bu skin'i. Şu anda kapakları da bunlarla yapıyoruz. Bu da yine işte en çok kullandığım ikinci skin olabilir Whiteout'tan sonra. Whiteout şurada, onu da göstermeyi unuttum. Bu da benim ilk main skinim olabilir. Yani Dynamo main'im olarak sayılmaz. Çünkü ben Dynamo'yu mainlediğimde hani World Cup'ta mesela 15. olduğumda da Dynamo kullanmıştım. Ama yani hani Mitro falan vardı. Benden daha iyi oynayan insanlar mainlediği için artık onun bir efekti kalmamıştı. Yani ben hani bir skin'i mainlediğinde o skin'i kullanan en iyi oyuncu olman lazım ki o skin senin main'in olsun. Yoksa başkasının main'i olur. Senden daha iyi oynayan birisinin main'i olur. O yüzden yani bu benim ilk main skinim olabilir. Bu da ikinci main skinim olabilir. Hala seviyorum kullanmayı. Burada World Cup 15. olan Erm00n. Hatta bunun şu stilini kullanırdım. USA yani Amerika stilini kullanırdım. Çok güzel gözüküyor. Amerika İsviçre'si de çok güzel gözüküyor.
Burada bu sezon 1. Allah Allah. Ben bunu ne zaman aldım hatırlamıyorum. Ben bu arada hesap sezon 4'te oluşturulmuş ama ben sezon 6'da oyuna başladım. Hesabı arkadaşım bana verdi, satmadı. Haberiniz olsun. Çünkü verdiğinde hesapta hiçbir şey yoktu zaten. Sadece bir tane win şemsiyesi vardı, o kadar. Bu sonra gelen bir şeydi bu, yanlış hatırlamıyorsam. Bu da yine Tron diye mi geçiyor? Ne diye geçiyor işte. Bakalım. <laughs> Yani göremedim ama bu da bunun stili varmış lan. Oo. Hiç kullanmadım bu arada o skin'i. Bu skin'i de kullanıyordum. Chapter 2 sezon 3 civarlarında. Bunu sezon 7'de 8'de kullanıyordum. Birkaç klibim var bunu hatırlayanlar varsa. Bu benim skinimin kış versiyonu gibi olan hali. Disco deniyor ama ben kış demeyi tercih ediyorum beyaz olduğu için. Burada Stonks skin'i var. Bura bu sezonun başlangıcı. Biz sezon 6'dayız ama oğlum ne kadar hızlı geçmiş. Yok lan, biz sezon 7'deyiz. Bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum şu an, beni linçlemeyin ama sezonları takip etmiyorum pek. Burada Faceway main'i var. Dummy skin'i Chapter 2 sezon 3'te. Bu skin ilk geldiğinde alanlardanımdır büyük ihtimal. Sonrasında Benji aldı ve Benji mainledikten sonra skin şeyden çıktı, hani artık herkes kullanmaya başladı. Çok güzel skin ama bu arada. Yat vardı ben bu skinle oynarken. Yata atlıyordum rotate olarak sürekli. Dynamo zaten ki herkesin vazgeçilmez bir skin'i. Mitro ve Mongraal'ın main'i. Burada Echo Duo FNCS Kaan'da oynarken kullandığımız skin var. Echo'yu <laughs> hatırlayanlar bilir şu an. Aga Bey diyor. Benji Fishy main'i. Sonrasında bu son zamanlarda kullandığım bir skin, bu sezon başlarında kullanıyordum. Bu Chapter 2 sezon 1'de kullandığım skinlerden sevdiğim. Surface zaten Rezon A main'i. Recon Expert. Bunlar sezon 1'de gelen şeyler de. Ya bu sezon 1'de gelen şeyleri tekrar getirince hani bu şey satma piyasası olur ya. Hesap satma piyasası. Bu mesela olan hesap çok nadir. Örnek veriyorum 1000 dolarken bu mağazaya geldikten sonra o hesabın değeri 100 dolara düştü. Neden? Çünkü artık bu nadir bulunan bir şey değil. Bence gelmemeliydi. Ama gelmesi iyi oldu. Çünkü Fortnite para kazandı bir nevi. Ama dediğim gibi o piyasa birazcık öldü. Ve o piyasa ölsün arkadaşlar. Hesap almayın, hesap satmayın. Çünkü ban sebebi burada Recon <laughs> bunu okuyamıyoruz. Specialist. Bu başlangıç paketiydi galiba. Siren zaten bu da Benji main'inden. Başka Aura var. Anime kızları gerçek değil, gerçektir. Linçlemeyin. <laughs> Burada Aga be sezon X'te bunu kullanıyordum. Winter Soldier'la trio oynarken. Bu Ermun World Cup skin'i yine Aga be. Harbiden World Cup videomda bu skin'i kullanıyordum. Bu skin'i kullandım diye beni çok fazla linçliyorlar. Bok gibi skin, niye bunu kullanıyorsun? Ben seviyordum bu arada ama anla ki millet sevmedi. Sonra bakıyorum bu tam bir controller skin, yani tam bir konsol oyuncu skin'i. Bunu da kullanmayı seviyorum. Henchman'lar var, beyaz henchman'ı. Bu da yine old bir skinlerden ama sonradan mağaza geldi, şimdi değeri biraz düştü.
Manik var. Manik'i de eskiden çok kullanırdım. Bu İngiltere'li rapçiler olur ya, UK Drill diyor. Drill şarkısı yapanlar tam ona benziyor. Ben bu skin'i mainlemiştim. Güzeldi. Sonra birden mainledikten 2-3 gün sonra mağazaya geldi ve herkes kullanmaya başladı. Herkes kullanmaya başlayınca ben de artık bir böyle midem bulandı artık bu skinden. Yani çok güzel bir skindi ama anla gidelim. Çünkü mağazaya geldikten sonra herkes mainledi. Tyson'ın skin'i diye geçiyor bu. Tyson solo FNCS, 3 kere FNCS kazanan çocuk. Henchman, siyah Henchman. Bunu da bayağı kullanmıştım. Hatta bir aralar kapakları bununla yapıyordum. Yani güzel. Çünkü o Chapter 2 sezon 3'te hani bir yere girip Grotto'da dönüşüyordun ve boğuluyordun ya, o çok güzel geliyordu. Keşke skin olarak gelse demişti çoğu kişi. Tüfü falan da demişti. Geldi ama tüfü yok artık. Aga be diyelim. <laughs> Keşke tüfü olsa. Yani tüfünün oynayışını, o yayınları falan çok seviyordum. Hani sapık gibi izliyordum. Burada FNCS skin'i var. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bak Fortnite'ın bence yapması gereken şu şey var. FNCS büyük finale yani Grand Finals'a giren oyunculara böyle özel bir tane skin verilmeli. Yani şu ana kadar toplam 7-8 tane FNCS oldu. Toplam 700-800 kişi de bu skinden olması lazım mesela özel olarak, anladınız mı? Ki yani bir şeyi olsun yani. Birinciye kazma veriyorlar bir tane FNCS pickaxe olarak. Bu Ermun Solo FNCS skin'i zaten <laughs> o zamanlardan beri hala beni izleyen varsa bilir. Sonrasında başka skinlerde göstereceğimiz bir şey yok. Şimdi kazmalara geçelim. Kazmalarda göstereceğimiz bayağı şey olabilir. Yani main dediklerimi göstermeyi unuttum bu arada. Gözümden kaçan bir şey var. Tamirci çırağı vesaire var. Buraları da böyle göstereyim en çok kullandığım skinlerden. Genel olarak ama bunu kullanıyorum. Veya Fransız kayakçı veya bu main veya futbolcu, bunlar biliyorsunuz zaten yayınlarımı izleyenler. Yayınlara bu arada çok yakında başlayacağım arkadaşlar. Hatta başlamış bile olabilirim. Bu videoyu çarşamba günü izliyorsunuz. Ben yayınları şunu kullanacağım bu arada. Catwoman Pickaxe. Şu an çok canımı çekti. <laughs> Bu videodan sonra birazcık Fortnite oynayacağım. Arkadaşlar Fortnite oynayacağım. Sonunda 10 yıl sonra. Pardon. Burada Harley kazması var. Mr. Savage'ın main'i. Catwoman Pickaxe bu arada yaklaşık 2-3 dolar yani 10-15 lira arası bir şeye satılıyor. Çok pahalı bir şey değil. Ben bir videomda 120 dolar artık clickbait bir tane thumbnail koymuştum ama o kadar pahalı bir şey değil. Zaten clickbait thumbnail o başlıkta yazmadım. Başlıkta clickbait yazmam. Bu videonun başlığında değil mi? 50 bin liralık dolap diye ama 50 bin lira harcamamışım. Oğlum ben niye söyledim? Ben bilene para vereceğim ama söylüyorum da 50 bin lira harcamamışım gerçekten. O kadar yüksek şeyler yazmadım. Abi 150 bin falan yazarsanız yoruma kafayı yerim. Bu da geçen sezonlarda mainlediğim bir şey ama sonrasında millet kullanmaya başladığı için bıktım. Şu parayla almıştım, çok güzel duruyordu ama sesini beğenmedim, bilmiyorum. Abi böyle kazma alırken çok beğenirsin, çok hoşuna gider, tam oha bu kazma çok iyi dersin. Alırsın sonra 1-2 oyun sonra kullanmayı bırakırsın ya, ben o tarz, o tip birisiyim. Bu benim en sevdiğim kazma olabilir. Çok güzel bir kazma. Kimse de olmadığına da eminim. Yani kimse de yok değil de hani çok az kişide olduğunu düşünüyorum. Ama siz birazcık böyle olduğu için laglı hissettiriyor. Onun harici şeker kazması var. Minty kazması var. Mary Minty yani.
Cadılar Bayramı şeker kazması mı denir bilmiyorum. Burada rengini değiştirebildiğimiz tekerli kazma var. Sonrasında bakıyorum başka. Şunları göstereyim size. Mainlediklerimi göstereyim. Catwoman Pickaxe'den sonra Kratos baltası. Bir ara kalktı geri geldi ama o kalktıktan sonra o heves gitti. Ben hiç bir daha oynamadım bu kazmayla. Bunlar benim en çok sevdiğim, en çok kullandığım Crowbar. Normal gümüş crowbar, altın crowbar ve bolt yani pink crowbar. Bunları çok seviyorum. Zaten sürekli bunları değişmeye olarak kullanıyorum. Bunu kullanıyorum. Buz küreğini kullanıyorum. Golf kazmasını ve bu yeni golf kazmasını da kullanıyorum bu aralar. Çok sevdiğim kazmalar bunlar. Şimdi silah skinlerine geçelim. Bu arada dediğim gibi bu dolabın toplam fiyatının ne kadar olduğunu yorumlarda yazmayı unutmayın. En yakın bilen kişiye 5000 V-Bucks vereceğiz. Burada mainlediklerimi göstereyim direkt size öncelikle. Goosebumps yani Travis Scott'ın ne diyorum lan? Bunu ne diyorum? Silah kaplaması, silah kaplaması. Travis Scott'ın silah kaplaması var. Önce burada Bubbly tüm proların kullandığı silah kaplaması var. Çok ne zaman en son mağaza geldi bilmiyorum ama tüm prolar bunu kullanıyor. Neden bilmiyorum. Bir şeyi var mı yok mu? Ama ben de kullanıyorum arada. Eternal Zero tarzı bir tane bir şey var. Bu da çok güzel, göz alıyor biraz ama şu anda ben en son silah skinlerini çıkarmıştım. Çünkü Trabzon bana çıkar demişti. Daha güzel oluyor demişti ama öyle kalmıştı. Sonrasında değişirim. Zero Bloom benim en sevdiğim ama en sevdiğim silah kaplaması olabilir. Şu anda büyük ihtimal bunu kullanıyorum. Burada Bubblegum, sakız tarzı bir şey var. Bunlar mesela çok güzel aslında, biliyor musunuz? Baksanıza şunlara güzel. Bu benim futbol skinimle güzel gidiyordu. Ya çok güzel aslında da hani first person olmadığı için hani Fortnite, CSGO gibi işte PUBG'deki first person seçeneği gibi silahları o kadar görmüyoruz aslında. Bunları görüyorsunuz. Sonra burada Lucky diye bir tane daha var. Başka gösterebileceğim OG kazmanın mainlerini göstereyim. Glider olarak Galaxy Glider'ı var. Benji Glider'ı var. Dediğim gibi sezon 4 Glider var. Bu hesabı bana arkadaşım verdiğinde vardı. Onun aldığı Win Glider'ı. En çok kullandığım bunlar. Arada bunu kullanıyorum. Hesabı arkadaşlar dediğim gibi en fazla en yakın bilen kişiye 5000 V-Bucks ödül vereceğim. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Çekme aslında Erm00n kodunu kullanmayı unutmayın. Ve buraya kadar izlediyseniz like atarsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.